Hadi hadi. Aferin. Oho, bunların kadar şey ya.
Benim karı. Bak çekişiler de var ha.
Gel buraya gel son gün.
Al onu, al onu. Çağla açın, açın. Uzun, uzun.
Gelin mi
Hani bizim şey kaç?
Ha, o da şurada.
Kasım hocam görüşürüz.
Hayır ama.
Evet hocam. Olsun hocam şöyle. Abi biz de çekiyor. Ayakları kaldırın.
Biliyorum, kolay gelsin.
Hocam bizi çekeceksin. Bir maçın dışında diye bizi çekiyor.
Allah bir de, bir de tur atıyor.
Ya yine kamerada bir
Bir de kendi etrafında.
Yürü be! Yürü be sağında!
Kız meslek! Kız meslek!
Kız Kız meslek.
Meslek! Ay sesim gitti.
Oyuncular öbürleri de şey.
Hocam biz de o kadar ne yapmak yani. Kız, kız meslek bize de söyleyeceksin ha.
Ya, yoğun.
Boşa söylemiyor. Hadi Çağla.
Hoş.
İşte bu tip pozisyonlara hazır olun. Anladın mı? Top bilmeyen böyle olur.
Hocam bize düşünce ama. Hey gidime. Bana gol yapacak.
Hadi tamam ya.
Çağla kale kale. Free hadi. Yürü be! Yürü be!
Kasım hocam. Kaydettin mi bunu?
Kız meslek! Kız meslek! Kız meslek! Kız meslek! Kız meslek! Kız meslek! Kız meslek!
Kameraya bakın kızlar.
Kız meslek! Kız meslek!